Burada da bir eleştiri vardı yorumlarımız arasında. Mourinho'nun aklı burada değil gibisinden. Ya ben buna gerçekten katılmıyorum. UEFA Avrupa Ligi'nin dünkü maçı Fenerbahçe için çok dramatik sonuçlar yaratabilecek tablolar oluşturdu. Zengin ve derin kadro kendi seyircisi önünde maçı sahiplenemedi. Savunmada merkez ve hücum bölgesinde temaslı oyundan uzak durdu. Bloklar arasında bağlantı ve yardımlaşmayı ihmal etti. Mourinho'nun zor zamanlarda karizmasını, vizyonunu, enerjisini ortaya koyması gerekiyor demiş. Ya Mourinho'dan da evet yani sürekli ya oyunu değiştirmesi gerekiyor bence de.
Çok şey bekleniyor. Yani tamamen bir mucize arayışı.
Evet. Mourinho böyle yapsın.
Şimdi bak dün akşam dedi ki, bu gece uyuyabilirsem
Evet abi.
Başakşehir maçının analizini yarın yapacağım. Uyuyamazsam bu gece bitiririz biz bu işi dedi.
Bu gece.
Bak uyuyamamak diye bir şey var. Şimdi aklı burada değil deyince biz, tamam mı?
Ve şu lafı da söyle. İnsanlar evet şimdi şey dedi. Ben hepinizden daha çok üzülüyorum dedi.
Bak aklı burada. Ya şimdi hepimiz üzüntümüzü farklı gösteriyoruz. Kimi içinde yaşıyor, kimisi gidiyor bir yerde ağlıyor. Ağlayan gösteriyor, ağlayan gösteremiyor. Gidiyor, kaybolup gidiyorsun. Yani ben de öyledir yani. Bir yere sıkıştırırız kendimizi. Bu Yapı Kredi'nin şeyi var. Cogito dizisi var. İşte bir kavramı alıyorlar oradan aylık, şimdi yılda iki kere mi çıkıyor bilmiyorum. Onun başlıklarından bir tanesi utanmaydı. Yani bütün bu hallerimizi göstermemek için. Utanma insana nerede yerleşiyor, ne zaman yerleşiyor?
Hı hı. Hangi duygu?
Bebeklikten çıktığında mesela şimdi ne yapıyorsun ağlamak için? Utanıyorsun. Ayıp bir şey diyorsun. Öyle öğretilmiş sen. Erkeksin, ağlar mısın? Hop kaçıyorsun. Bir izbe bir yere, bir kapının arkasında. Orada bir hallediyorsun. Yüzünü gözünü yıkıyorsun. Hani ağlamak öyle öğretilmiş ya. Sen ya da senin derininde böyle bir şey kal.
Hı hı.
Ya onun üzüntüsünü bizim gibi göstermesini beklemeyelim. Başka bir diyardan gelmiş. Bak aynı ülkeden iki teknik adam gelmiş. Bir tanesi oyuncusunu almış, tribünün önüne gitmiş. Ötekisi ben bunu oynatmayarak korurum diye düşünüyor.
Evet.
Bak aynı ülkeden, benzeri kültürlerden, orada bile durumlar farklıyken, yani aynı kültürden gelmiş iki insan farklı çözümler ararken duygularımızı göstermek, kendimizi ifade etme konusunda da birbirimize benzemek zorunda değiliz.
İç sahada oynatmayacağım. Şu çok kötü Cem abi. Ya işte o kadar kazandı umrunda değil, parasını alıp gidecek. Ya arkadaşlar ya yanlış anlamayın.
Öyle değildir ya. Sahaya çıkan herkes kazanmak ister.
Bak Avrupa'da ben böyle Batı övgüsünü hani böyle coşkulu Batı övgüsü yapmayı seven adamlar değilim ama ya bu insanlar kariyerlerini önemsiyorlar. İmajlarını bizden daha çok önemsiyorlar. Bizim kendi imajlarımızı önemsiyor. Bunlara önem veriyorlar. Gitti Türkiye'de başarısı oldu. Dün İspanya basınında Atletico, yani Fenerbahçe'den ziyade Atletik Mourinho'lu Fenerbahçe'yi mahvetti, dağıttı gibi ifadeler var. Bu adam bir yandan oralarda yine hedefleri var. Yani böyle evet Mourinho kötü mü? Çok kötü. Ben de çok ciddi hayal kırıklığı yaşıyorum oyundan dolayı. Ama oyundan dolayı, oyunu istediği gibi oynatamamasından dolayı.
Yani yok neymiş, kafası burada değilmiş, yok anlayamadığı şeyler olabilir, yanlış şeyler olabilir ama bu eleştiriler mesela işte bazı şeylerin değişmesinin önüne engel.
Şimdi ona bir ek yapayım ben de. Şimdi bu prestijinden öte bunun kazanmasını gerektiren başka bir şey daha var. İmaj hakları. Bunun maddi bir karşılığı da var. Yani biz sadece diyoruz ki ya o büyük adam her maçı kazanmak ister. Bu işin duygusal yanı, bireysel yanı.
Evet.
Bunlar büyük ekonomiler.
Tabii ki.
Jose Mourinho kocaman bir ekonomi. Tercihleriyle, davranışlarıyla, kılık kıyafetiyle, saçıyla, başıyla, efendim tercih ettiği oyuncularla, önerdiği oyuncularla, piyasa takipçiliğiyle bir büyük ekonominin kendi yönetiminin, yani kendisinin de içinde bulunduğu bir şeyin, bir futbol ekonomi ağının bir parçası bu. Onun içinde kazanmak ister. Elbette üzüldüğü için, prestiji için, büyük sahaya çıkmış herkes maçı kazanmak ister ama daha fazlası bu tip teknik adamlarda.
Tabii ki.
Uluslararası piyasada içinde bulunduğu menajerlik ağı, bunlar ne kadar kazanırsa o kadar çok oyuncu dağıtır sağa sola. O kadar çok teknik adam dağıtır sağa sola. Ve girdi sağlar o kendi ofisine, o ofis üzerinden de hangi ekonomiyi besliyorsa o ekonomiye. Yani meselenin maddi yönünü de ihmal etmemek gerekiyor. Yani canı istemiyor, burada oynamıyor, alır parasını gider değil. Kaç tane avukatı vardır Jose Mourinho'nun kimse bilmez. Yani bu işleri kovalayan kaç avukatı vardır, kaç tane menajeri vardır, kaç menajerlik ağıyla aynı anda çalışıyordur bilemeyiz biz onları. Dolayısıyla işin maddi yanını ihmal etmeyelim. Yani ya umursamıyor, kazanmaz değil.
Değil.
Kazanmak istiyor ama birçoğu gibi Mancini de kazanmak istiyor.
Abi
Del Bosque de kazanmak istiyor.
Mourinho hepsi kazanmak istiyor.
Aragones de istiyor ama burası bunlara izin vermiyor.
Ya Mourinho dediğim gibi Beşiktaş maçına çıkardığı kadro, oynanan oyun, dünkü maçtaki genel oyun, ilk yarıdaki devre arasındaki hamlesizlik vesaire, bunlar yüzünden bayağı bir eleştirilmesi gerekiyor. Eleştiriyoruz da zaten ama sürekli konunun yok burada şöyle istemiyor, burada istemiyor. Bunlar bana biraz gündem dışı geliyor diyelim ve Galatasaray'a geçelim.
Bir cümle okuyayım, bitirelim Mourinho'yu.
Tamam abi.
Taraftarlar üzgün ama bizden daha üzgün değiller.
Değiller.
Üzgün olabiliriz ama biz dengeli olmalıyız. Çünkü onlar üzülüyorlar bir dahaki maça.
O denge konusunda sohbet toplantısında o kadar çok şey anlattı ki.
Ben bir maça daha çıkacağım. Bunun devamı var. Bu turnuvada yarışmaya gideceğim.
Ne diyor biliyor musun? Slavia Prag maçından sonra herkes fotoğraf çektirdi. Neden diyor. Bir maç kazandık sadece diyor.
Burayı anlayamıyor işte.
Anlayamıyor, anlatabiliyor muyum?
İşte o kültürü değiştirmek için size değil onlara.
Antrenörler vesaire oyuncular anlayamıyor.
Arkadaşlar bak,
Yani değişmesi gereken de o değil.
fotoğraf çek, kültürü değiştirmek için arkadaşlar bir maç kazandık. Tamam, çektirelim fotoğraf. Fotoğraf çektirmekten kaçınmıyoruz. Ancak siz hadiseyi büyütüyorsunuz.
Aynen öyle abi.
Çünkü bunu burada büyüttüğünüzde mağlubiyette de tam tersini yapabilirsiniz.
Aynen öyle abi.
Bak bunu böyle anlattın mı fotoğraf çektirenlere de bir aydınlanmaya da yol açarsın.
Aynen öyle. Ya biz faydalanmaya çalışalım. Çok sonuç odaklı olmayalım.